Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir tarih videosuyla yine beraberiz. İlk Türk devletlerinde kültür ve uygarlık kısmını işliyorduk. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk konu başlığımız Türklerde ordu. Türklerde eli silah tutan herkes asker sayılmıştır. Bu nedenle ordu millet anlayışına hakimdirler. Türkler her an savaşa hazır bir millet olduğundan hafif süvari birliklerinden oluşur. Tabi Türklerde ordu deyince akla gelmesi gereken ilk isim sevgili öğrenciler Metehan'dır. Özellikle de orduda uyguladığı onluk sistem diğer Türk devletlerine örnek olmuştur. Hazarlarda arkadaşlar ücretli askerliği görmekteyiz biz. Türklerdeki savaş aletlerine baktığımızda ok, yay, kılıç, süngü, kargı, mızrak, kalkan ve gürzü görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Savaş taktiği olarak da hilal, genel manada bir savaş taktiğine hilal diyoruz. Aynı zamanda bu taktiğe Turan ismini veriyoruz. Sahte ricat, sahte ricat ne demek ricat? Rucu kelimesinden gelir, dönüş demek, sahte bir dönüş. Yine pusu ve kurt kapanı isimlerini vermekteyiz. Türklerdeki ordu anlayışı arkadaşlar dünya uygarlıklarını etkileyen bir özelliktir. Dünya uygarlıklarını en çok askerlik açıdan etkilediklerini bilelim. İkinci bir başlığımız Türklerde ekonomi. Türklerin temel geçim kaynağı hayvancılıktır sevgili arkadaşlar. Bu coğrafyanın ve iklimin sonucudur. Yaşadıkları coğrafyadaki iklim arkadaşlar tarıma elverişli olmadığından Türkler hayvancılıkla uğraşmışlardır diyoruz. Hayvancılık aynı zamanda sevgili arkadaşlar dokumacılığı ve dericiliği de geliştirmiştir. Hayvancılık dışında arkadaşlar maden işlemeciliği de yaptıklarını görmekteyiz. Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra tarımsal üretime başlamışlardır. Uygurların tarımsal üretime başlamalarının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar Mani dinine girdikten sonra hayvan eti yemenin yasak olması Uygurlarda tarımsal üretimi zorunlu hale getirmiştir. Türkler aynı zamanda arkadaşlar ticaretle de uğraşmışlardır. Özellikle de İpek Yolu ve baharat yolu aracılığı ile ticarette gelişmişlerdir. Yine siyasi tarihte işlemiştik. İpek yolundan dolayı Orta Asya'daki Türk devletleri sürekli komşu devletlerle mücadele etmişlerdir. Yine ekonomik açıdan baktığımızda Türgiş Hakanı Baga Tarkan arkadaşlar Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdardır. Baga Tarkan Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdardır diyoruz. Türkler arasında arkadaşlar Uygurlar döneminde bankacılık sistemi de ortaya çıktı. Yerleşik hayata geçen Uygurlar ticarette de arkadaşlar söz sahibi olunca artık bankacılık sistemini de başlatmışlardır. Türklerde para anlayışı nasıldı sevgili arkadaşlar? İlk kağıt paraya biz çav diyoruz. Madeni paraya yarmuk ya da yarmak, bez paraya kamdu ya da kuampu arkadaşlar. Son olarak da satir dediğimiz gümüş parayı kullanmışlardır diyorum sevgili arkadaşlarım. Hemen bir sonraki konuya geçtim. Bir sonraki konumuz sevgili arkadaşlar Türklerde hukuk. Türklerde hukuk arkadaşlar sözlüdür. Yazıyla geç tanıştıklarından dolayı daha çok sözlü hukuku görmekteyiz. Peki bu sözlü hukuka biz ne diyoruz? Töre diyoruz. Töre arkadaşlar bildiğimiz gelenek ve göreneklerdir. Türk töresini meydana getiren 3 önemli faktör vardır. Biri Hakan'ın emirleri, ikincisi gelenek ve görenekler, üçüncüsü ise kurultayda alınan kararlar. Sevgili öğrenciler, Hakan dahil herkes töreye uymak zorundadır. Hakan son sözünü söylerken kesinlikle töreye ters düşmemeli arkadaşlar. Bu da Türklerde kanun üstünlüğünü gösterir. Adaletten sorumlu kişiye Türkler yargıcı adını vermişler. Yargılamaktan yargıcı arkadaşlar. Türkler adaletten sorumlu kişiye yargıcı ismini vermişlerdir. Göçebe olduklarından dolayı Türklerde hapis cezaları pek görülmemiştir. En fazla 10 günlük hapis cezalarını görmekteyiz. Töreler arkadaşlar zamana ve şartlara göre değişebilmektedir. Fakat törelerin içinde değiştirilemeyen hükümler vardır. Bunlar nelerdir? Adalet, iyilik, faydalık ve eşitlik olmak üzere 4 tane değiştirilemeyen hükümleri vardır diyoruz. Türklerde arkadaşlar özellikle de Hazarlarda Hakimler Kurulu'nu görmekteyiz. Hazarları işlerken arkadaşlar orada da bahsetmiştik. Hazarların mahkemelerinde Hakimler Kurulu içerisine baktığımızda Müslümanlara ait 2 tane arkadaşlar yargıç, yine Hristiyanlara ait 2 yargıç, yine Musevilere ait 2 yargıç, Budistlere ait bir yargıç görmekteyiz. Bu da Hazarlarda arkadaşlar adaletin ne kadar önemsendiğini bize göstermektedir.
Uygurlarda arkadaşlar töre yazılı hale getirilmiştir. Sözlü olarak arkadaşlar, sözlü olarak gelişen töre ilk defa Uygurlar döneminde ne olacaktır? Yazılı hale gelecektir. Türklerde arkadaşlar aynı zamanda suçluların arkadaşlar hemen cezalandırıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla bu durum kan davalarının çıkmasına da engel olmakta. Sevgili arkadaşlar, altını çizerek tekrar ediyorum. Türklerde suçlunun hemen cezalandırıldığını görüyoruz. Bu da Türklerde kan davalarının ortaya çıkmasına engel olmuştur diyorum sevgili öğrenciler. Türklerde hukuk anlayışından sonra arkadaşlar din ve inanış konusuna geçiyorum. Sevgili öğrenciler, Türklerde genel anlamda gök tanrı inancı vardır. Gökyüzünde yaşadığına inandıkları ve Tengri, gök Tengri adını verdikleri tanrıları vardır. Gök tanrı inancının dışında sevgili arkadaşlar totemizm, şamanizm, doğa kültü ve atalar kültünü de ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Din adamlarına şaman, kam ve baksı isimlerini kullanmışlar. Din adamlarına arkadaşlar saygı duyulmuş. Fakat devlet işlerine müdahale etmelerine izin verilmemiştir. Ölen kişilerin ardından yaslar tutulmuş arkadaşlar. Ağıtlar yakılmış. Bu ağıtlara biz sagu diyoruz. Yine yuğ adını verdiğimiz merasimler ve ölü törenleri arkadaşlar düzenlenmiştir diyoruz. Türklerde kurgan dediğimiz arkadaşlar mezarlar var ki daha önce çıkmış sınav sorularında arkadaşlar Esik ve Pazırık kurganlarından bahsedilmiştir. En önemli iki kurganlardan biridir arkadaşlar bunlar. Mezarlara kurgan ve mezar taşlarına da barbar denildiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yine kurganlardan bahsedecek olursak arkadaşlar Türklerde genellikle arkadaşlar kurganların içerisine günlük hayatta kullandıkları eşyaları gömmüşlerdir. Tabii Türklere ait kurganlarda ne tür eşyalar ortaya çıkabilir? Türkler savaşçı bir millettir. Savaşçı olduklarından dolayı savaş aletlerinin arkadaşlar kurganlardan çıkarıldığını söyleyebiliriz. Türklerde arkadaşlar ahiret inancı olduğunu görmekteyiz. Peki Türklerde ahiret inancını gösteren kanıtlar nelerdir? Bir kere sevgili arkadaşlar mezarlara eşyalar gömülmüştür. Yine balbal taşları vardır. Nedir bu balbal taşları? Türklerde arkadaşlar ölen kişi hayatta iken öldürdüğü düşman sayısı kadar arkadaşlar ne olmuştur? Mezarının başına heykeller dikilmiştir ki biz bu heykellere balbal taşları diyoruz.
Yine ölülerin arkadaşlar, ölülerin bir süre cesetlerinin bekletildiğini görüyoruz. Hemen mezarlara gömmemişler arkadaşlar. Belli bir süre saflaştırılması için arkadaşlar, tırnak içinde söylüyorum, saflaştırılması için ölülerin bir süre bekletildiğini görmekteyiz. Yine cennet ve cehennem kavramları var. Türklerde cennete uçmak, cehenneme tamu kavramlarını kullanmışlar. Yine bazı Türk devletlerinde ölüler arkadaşlar ne yapılmıştır? Mumyalanmıştır. Bütün bu saydıklarımız arkadaşlar Türklerde ahiret inancını göstermektedir diyoruz. Sevgili öğrenciler, din değiştiren ilk Türk devleti Maniheizm dinini kabul eden Uygurlardır. Bu cümlemi tekrar ediyorum. Din değiştiren ilk Türk devleti Uygurlardır. Mani dinini kabul etmişlerdir. Uygurları işlerken de arkadaşlar bahsetmiştik. Mani dini Uygurların yaşantısını çok ciddi bir şekilde ne yapmıştı? Değiştirmişti. Yine Hazarlar Museviliği kabul etmiş. Avrupa'ya göç edenler Hristiyanlığı kabul etmiş. Kimlerdir bunlar? Avarlar, Tuna Bulgarları, Macarlar, Kıpçaklar, Peçenekler, Uzlar, Sibirler ve Avrupa Hunları. Avrupa'ya göç eden bu Türk devletleri ne yapmışlardır? Hristiyanlığı kabul etmişlerdir diyoruz. Orta Asya'da kalan Türkler arkadaşlar, Oğuzlar, Karluklar, Kırgız ve kuzeye arkadaşlar Avrupa'ya doğru göç eden İtil Bulgarları ise İslam'ı kabul etmişlerdir diyorum. Sevgili öğrenciler, buradaki en alttaki notumuza dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha önce sınavda gelen iki kurgan ismi var. Bu kurganlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Esik Kurganı'nın arkadaşlar İskitlere ait olduğu zannedilmekte. Tabi bazı tarihçiler bunun Hunlara ait olabileceğini de söylemektedir. Esik Kurganı'nda sevgili öğrenciler yaklaşık 5000 parçadan, 5000 altın parçasından oluşan bir zırhın çıkarıldığını arkadaşlar biliyoruz. Yine bu mezarın içerisinde arkadaşlar, bu kurganın içerisinde bir kırık fincanın olduğu ve bu kırık fincanın üzerinde şöyle bir cümle geçtiği tabii. Ne diyor cümlede? Tigin 23'ündeydi. Türk halkının başı sağ olsun şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla önemli bir şahsiyete ait bir kurgandan bahsediliyor. Bir diğer kurganımız Pazırık Kurganı arkadaşlar. Bu da yine Asya Hun Devleti'ne ait olduğu zannedilmekte ve bu kurganın içerisinde dünyanın en eski halısı olan Pazırık halısının bu kurgandan çıkarıldığı söylenmektedir diyorum sevgili arkadaşlar. Türklerde din ve inanış konusunu da ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum. Türklerde yazı ve edebiyat sevgili öğrenciler.
Öncelikle sevgili öğrenciler, Türkler göçebe oldukları için yazı ile geç tanıştılar. Tekrar ediyorum. Türkler göçebe oldukları için yazı ile geç tanıştılar. Dolayısıyla yazılı edebiyat arkadaşlar pek gelişmemiştir. Ama öte taraftan sözlü edebiyatta ciddi bir gelişme yaşanmış arkadaşlar. Sözlü edebiyat ürünlerimiz nelerdir? Koşuk, sav, sagu ve destan arkadaşlar. Bunlar sözlü edebiyata ait arkadaşlar konulardır, türlerdir diyorum. Türkler tarafından yazılan ilk arkadaşlar tarihi ve edebi kaynak Göktürk kitabeleridir ya da bir diğer ismiyle Orhun abideleridir. Bunun dışında Kırgızların Yenisey yazıtları, tabi bunlar daha çok balbal taşlardan oluşuyor arkadaşlar. Bir de Uygurların Moyençur yazıtları arkadaşlar söylenebilir. Sevgili öğrenciler, Türkler iki tane alfabe yapmışlardır. Bunlardan 38 harfli olan Göktürk alfabesi ki bunların 4 tanesi seslidir. 18 harften oluşan Uygur alfabesi var. Bunların da 3'ü seslidir diyorum sevgili öğrenciler. Bir diğer özelliğe geçiyorum. Türkler kendi yaptıkları alfabelerin dışında arkadaşlar bir de Soğd, Kiril, Arap, Latin ve İbrani alfabelerini kullandıklarını görmekteyiz. Türkler arasında kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devleti Uygurlardır sevgili öğrenciler. Yine ilk kitap basımı ve ilk kütüphaneyi yine kuranlar kimlerdir? Uygurlardır. Sözlü edebiyat ürünlerinden arkadaşlar Türklerin en çok destan üzerinde ilerlediklerini görüyoruz. Sözlü edebiyat ürünü olarak arkadaşlar Türklerin destanları önemlidir diyoruz. Nelerdir bu destanlar? Asya Hun Devleti'ne ait Oğuz Kağan Destanı. Metehan'ın tahta çıkışından bahseder. Yine Tanrı'nın kırbacı dediğimiz Atilla Destanı var. Avrupa Hunlarına aittir. Göktürklere ait arkadaşlar Bozkurt ve Ergenekon destanları var. Tabi bunlar içerisinde Ergenekon bir yer ismidir arkadaşlar. Yerin güzelliğinden bahsedilir. Türklerin burada zamanla arkadaşlar sürüleriyle çoğaldıklarını, Ergenekon'a sığamadıklarını ve daha sonra bir demir dağı eriterek dünyaya yayıldıklarından bahsedilir. Yine Uygurların Türeyiş ve Göç destanları, yine İskitlerin Alper Tunga ve Şu destanları. Alper Tunga'nın arkadaşlar İskitlerle yaptığı mücadeleler vardır. Yine Şu destanında arkadaşlar İskit hükümdarlarından Şu Büyük İskender'le yaptığı mücadeleleri anlatır. Yine Kırgızların arkadaşlar Manas destanı var. Dünyanın en uzun destanı ve halen yazılmakta olan, yaşayan bir edebiyat olarak, edebi eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunların dışında sevgili öğrenciler yine Oğuz Türklerinin Dede Korkut hikayelerinden bahsedebiliriz.
Sevgili öğrenciler, şunu da bilmenizde fayda var. Türklerin bu destanları evet önemlidir. Aynı zamanda dünya milletlerinin destanlarını da etkilemişlerdir. Örneğin Rusların ünlü Igor destanında Kıpçak Türklerinden bahsedilir. Yine ünlü Almanların Nibelungen destanlarında Atilla'dan bahsedilir ve Atilla için Etzel kelimesi kullanılır. Yine bunun dışında arkadaşlar Alper Tunga'nın Perslerle yaptığı mücadeleler Firdevsi'nin arkadaşlar eserine konu olmuştur diyorum. Türklerde yazı ve edebiyat kısmından bahsedeceklerim bunlar. Hemen bir diğer konuya geçiyorum. Sevgili öğrenciler, Türklerde bilim ve sanat. Evet, sevgili öğrenciler, Türklerde bilim ve bilim adamlarına değer verilmiştir. Bunun en önemli kanıtı Türk hükümdarları yanlarında keneşçi adı verilen, sevgili öğrenciler, keneşçi adı verilen danışmanlar bulundururlardı. Yine bilim olarak ele aldığımızda arkadaşlar 12 hayvanlı Türk takvimini görmekteyiz. Bu da Türklerin arkadaşlar astronomi ile ilgilendiklerine kanıttır sevgili öğrenciler. Devir daim eden 12 yıldan bahsedilir. Her yıla bir hayvan ismi verilir. Gün ve aylar rakamlarla ifade edilmiştir diyoruz. Sanat olarak ele alacak olursak, Türklerde arkadaşlar taşınabilir sanat eserlerine rastlıyoruz. Ve bu taşınabilir sanat eserlerinin üzerinde daha çok uğraştıkları, ekonomik yapıda uğraştıkları neyse bunu yansıtmışlardır. İşte halılar ve kilimler yapmışlardır. Halı ve kilimlerin üzerine arkadaşlar hayvan figürleri çizmişlerdir. Yine bunun yanında hançer, kılıç, kalkan yapmışlardır. Bunların üzerine arkadaşlar hayvan üslubunu veya bozkır üslubunu işlemişlerdir diyorum. Çadır sanatı, dokuma sanatı, deri sanatı, maden işlemeciliği Türklerde sevgili arkadaşlar gelişmiştir. Yine yerleşik hayata geçen Uygurların arkadaşlar kalıcı mimari eserler yaptıklarını görüyoruz. Tapınak, saray gibi arkadaşlar kalıcı mimari eserler ortaya koyduklarını görüyoruz. Uygurlarda arkadaşlar fresko dediğimiz duvar resmi, yine minyatür sanatı, yine bedizci dediğimiz arkadaşlar ressamlara da ne yapmaktayız? Rastlamaktayız diyorum. Türklerde arkadaşlar kopuz dediğimiz sazlar vardır ve bu sazlar eşliğinde türküler söylenmektedir. Dolayısıyla şenlikler düzenlenmektedir diyoruz. Son olarak arkadaşlar bir de şunu söylemekte fayda görüyorum. Balballar zamanla heykellere dönüştürülmüştür diyorum sevgili arkadaşlarım. Ve bir sonraki arkadaşlar konumuza geçiyorum. Bir sonraki konumuz evet ekonomik açıdan bu üniteyi arkadaşlar değerlendiren bazı bilgiler paylaşacağım sizinle. İlk Türk devletleri ve komşuları.
Türkler arkadaşlar bozkır kültürünün etkisiyle tarım, hayvancılık, el sanatları ve ticaretle ilgilenmişler. Özellikle de Hunlara baktığımızda başta Çin olmak üzere yerleşik toplumlara arkadaşlar at, kürk, et, deri, silah gibi ürünler satmışlar ve bunun karşılığında da Çinlilerden ipek ve tarım ürünü almışlar. Göktürk ve Uygurlar başta olmak üzere arkadaşlar Çin olmak üzere pek çok milletle ticaret yapmışlar arkadaşlar. Orta Asya'da bulunan Göktürkler ve Uygurlar çevre devletlerle arkadaşlar ne yapmışlardır? Ticaret yapmışlardır. Güçlü oldukları dönemlerde arkadaşlar İpek Yolu hakimiyetini sağlamışlardır. Arkadaşlar Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin genelinde siyasi yapının otoritesi ekonomiyle arkadaşlar paralellik göstermiştir. Eğer İpek Yolu hakimiyetini ellerinde tutabilmişlerse bu devletlerin güçlü olduklarını görüyoruz. Ama ne zamanki İpek Yolu ellerinden çıkmışsa arkadaşlar bu devletlerin yıkılışa doğru gittiklerini söyleyebiliriz. Köktürkler İpek Yolu hakimiyeti için arkadaşlar İstanbul ile bir diplomatik ilişki başlatmışlar. Özellikle de İpek Yolu ticareti için Akhunlara karşı Sasanilerle arkadaşlar ittifak yapmışlardı. Daha sonra Sasanilere karşı Bizans'la ittifak yapmışlar ve bu ittifak içinde Orta Asya'dan arkadaşlar İstanbul'a Maniak dediğimiz bir elçi ve Türk tarihinde bir ilktir. Hatta dünya tarihinde bir ilktir. İlk defa bu dönemde ne olmuştur? Orta Asya'dan İstanbul'a bir elçi gönderilmiştir diyorum. Ve arkadaşlar geçtim ilk Türk devletlerinin ticari politikalarına. Sevgili öğrenciler, eski Türk topluluklarında ticaret değiş tokuş esasına dayanıyordu. Daha sonra Türkler arkadaşlar değişim aracı olarak parayı arkadaşlar kullandılar. Satir adını verdiğimiz ve disk biçimli gümüş parayı ticari ödemelerde ne yapmışlardır? Kullanmışlardır. Yine Türkler kendi ülkelerinde Soğd ve Arap tüccarlara temsil hakkı tanırken Türk tüccarlar da dışarıda ticari temsilcilikler oluşturmuşlardır diyorum. Türkler kendi topraklarında kervanlardan geçiş vergisi almışlar. Bir nevi gümrük vergisi gibi düşünebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar Türkler komşu ülkelerde ticaretin güvenli bir şekilde yapılabilmesi için serbest ticaret pazarları kurmuşlardır. Eğer arkadaşlar Türk tarihindeki anlaşmaları, çevre uygarlıklarla, çevre devletlerle yapılan anlaşmaları incelerseniz serbest ticaret pazarları kavramını sıkça görürsünüz. Örneğin arkadaşlar Atilla'nın Bizans'la imzaladığı Margus ve Anatolius anlaşmalarında, yine Hunların arkadaşlar Çinlilerle yaptığı anlaşmalarda özellikle de serbest ticaret pazarları üzerinde durulmuştur diyorum.
Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.